Ne bileyim aç.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Bugün sizlerle birlikte spor salonundan kaçış yapıyoruz. Bu adam saçmalamış. Bu oyuna hiç girmedik. Daha yeni göreceğiz diyecektim, öldüm.
Ya böyle biliyorum. Ben yeni girdiğimde biliyorum. Onu söyleme.
Ben de böyle yerleri yani.
Onu anladım.
Allah, ölüyordum. Allah, hayır. <laughs> Bari bir tane balık kraker yiyeyim. Böylece bana güç gelir.
Herkesin önünde benim bile canım çekti be.
<laughs> Al. <laughs>
Versene bana oyunda bir tane.
Ben bunun üstünden geçtim. Bak burayı hiç beceremiyorum. Oh be, checkpoint, checkpoint, checkpoint. Neredesin? Delirdin mi manyak? Neyse.
Ya geçemiyorum.
Balık kraker vereyim mi? Ben balık kraker yedim.
Olur.
İkinci denemede başardım.
Bizim evde de balık kraker var.
Abi çekil, ben yapacağım. Ay şurada bir tane daha varmış.
Bizim evde de balık kraker var.
Eye. 1 2 1 2.
Onları basabiliyor muyuz?
Ben basıyorum. <laughs> Aa, Elif bug buldu.
Ama yan tarafa.
Nasıl öldüm ya ben? Belki o tarafta oluyordur. Dur ben bakayım. Hop. Elif bug'la geçti arkadaşlar. Şimdi çikolata, cips, çikolata. Ne yapıyorsun manyak? Sen zayıflamaya çalışmıyor musun? Evet. Bayağı konuştuk arkadaşlar. Bıdı bıdı ettik. Aa, 2 dakika. Aa! Yuh. Aşağıda boşmuş.
<laughs> Aşağıda sanki lav varmış gibi düşünüyorum.
Tamam.
Lava challenge.
Dı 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 dı.
Lava challenge diye bir tane Netflix'te film var, izledim.
Hot lava, hot lava, hot lava.
Aşağı sudan lav yapıyorlar. Gerçek gibi gözüküyor. Çok zor parkurlar yapıyorlar. Bir tane eve.
Hadi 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 hadi. Heh. Buraya da geçeyim. Gökçe.
Bu arada bu trambolin yerinin bir vagonu buldum. En üstte atlıyorsun. En üstten, en üstten, en üstten gidiyorsun.
Öyle oluyor evet.
2 saat.
Hop.
İşte be. Ama ben yapamıyorum.
Ben de. En aşağı kadar düşüyorum.
Ya neredesiniz?
Gökçe ilerledi, ben en arkadayım. Gökçe beklemiyor vallahi.
Aa. Ben de Gökçe en arkada sandım.
Yok, ben en arkadayım.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Bunlar can yakmıyor. Aa, yakıyormuş.
Oturdum şuna be.
Ya niye yakıyor?
Bu çok kolay bu arada. Hopla geç. Hopla geç.
Al kafam değil.
Hopla geç.
Değdi.
Kısa boylu olsan daha iyi olur.
Allah'ım
Kısa boylu olsan daha iyi oluyor.
Gökçe vallahi beklemiyor. Ha, bekliyormuş, tamam. Hadi.
Kısa boylular daha güzel oluyor.
Ay, gelmiş bile. Oha. <laughs> Tam Çinli Elif diyecektim. Çinli değil bu arada. Arkadaşlar çok korktum.
Aa, yarışma yapıyoruz. Wow. Up. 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 Aman. Am. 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 Am.
Gel buraya, sana vuracağım.
Ne? Dövüş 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 dövüş.
Savaş var. Savaş var bu dünyada. Allah, bilgisayar açık.
Kaytardım arada. Arada.
Aa, adam yemiş yemiş doymamış. Bir de bizi yiyecek.
Kim?
Bu. Bak. <gasps> Dişleri sapsarı. Bizi yiyeceksen bari dişini fırçalasaydın.
Ay, dişlerim böyle güzel olsaydı ne yapacağım?
Bari dişini fırçalasaydın. Burası çok fena kokuyor.
Şimdi öleceğim, dikkatli olun. Hemen kustum. Öleceğim dedim.
Arkadaşlar 5 dakika olmuş daha ya. Ben 10 dakika olmuştur diye düşünüyordum. 5 dakika olmuş daha. Yani neyse. <laughs> Gerçekten komik.
Aa, tam üstünde durmuş. Çok zor be.
Gökçe çok başarılı bu parkurlarda.
Ben çok kötüyüm parkurlarda. Ama eskiden bayağı iyiydim.
Elif hatırlıyor musun? Sana ilk Roblox öğrettiğimde bir kere parkur oynamıştık. 2 saat bir yeri geçmekle uğraşıyordun.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Ah ne güzeldi o günler. Ah ne güzeldi o günler.
Ya siz gidin be. Beni beklemeyin. Ben anca gelirim.
Arkadaşlar biz Elif'i bekleyeceğiz. O beklemeyin diyor ama o sırada siz durun. Yani durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu durdurunca Elif hemencik geldi. Herhalde siz dururken heyecanlandı. Videoyu durdurun.
Hayır, buraya gelemez. Hayır, hayır.
Ay.
Hayır, ben de sakın buraya gelme. Diyorum da. Yanına bir de ben kendi şeyimi yapayım. Aman. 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 Aa, ben gidiyorum, özür dilerim. Orada beklenmiyormuş.
Aa evet, beklenmiyor. Benim parçalarım geçti.
Tuvaletten çıktım.
Benim parçalarım geçti, olmuyor mu ya? Of.
Ya. Bunun göbekleri niye kahverengi?
Ya benim parçalarım geçiyor. Hep en sonda oluyorum.
Dost koparan, dost koparan. Aa, bu tuvaletini yapmış. Sonra tuvaletini yapınca biz çıkmışız.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Oh be. Ha biliyorum. Burada şey. I am sorry. Ay. I ne diyor? Sorry I'm say. Ha. Şey adam doymamış. Sorry diyor. Gökçe'yi bekleyelim. Checkpoint alalım ama.
Şu an biz gidiyoruz ha.
Checkpoint aldım. Gökçe hadi geç.
Abu.
Gökçe hadi geçtin mi Gökçe? Artık biz Gökçe'yi bekleyelim. Aa, videoyu durduramıyorum. Heh. Arkadaşlar Gökçe en öndeymiş.
Evet. Sen bekle istiyorsan iyice.
Ben orada. Ben yine en sondayım.
Havuzun oradayız biz.
Şuradan da checkpoint alayım. Az kaldı sanki parkur.
Gidiyorum.
Aa, en sonda öldüm. Sanırım arkadaşlar parkurun bitmesine çok az kaldı.
Ya ölüp duruyorum.
Arkadaşlar parkurun bitmesine az kaldı sanırım çünkü gördüğünüz gibi birinin totusundan çıktık.
Ya ilk başta ölebiliyorum. Aman ölüyorum. Bu ne biçim şey?
Ben de ölüyorum.
Ortasında düşüyorum niye anlamadım da. Ortasında herhalde can kurtaran yok.
Arkadaşlar biz Elif'i bekleyelim. Arkadaşlar balık krakerim bitmiş. Evet arkadaşlar, sanırım Elif utanıyor siz varken.
Merhaba
Hemen geçiyor çünkü. Siz olmayınca yani. Çok fazla kişinin arasında insan utanır, böyle şey olur ya. Onun gibi işte.
Oha, ben havuza düşmedim, betona düştüm yandan.
<laughs> Ben de betona düştüm. <laughs> Bu ne ya? Bu su yok. Devam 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 devam. Koşun koşun.
Koşu yarışı.
Ya bu çok zor.
3
Kolaymış. Arkadaşlar zor dediğim şeyler hep kolay oluyor.
Ya
Kolay dediğim şeyler hep zor oluyor. Fark ettiniz mi?
ay çok hızlıymış.
O ne?
Çok hızlı yürüyorum.
Neredesin? De.
Yere düştüm.
Ben ne yapacağım?
Bak şunu bas.
Oy. Oha, ne oldu?
Bu ne biçim şey? Ya. Ya.
Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hop. Aa, oluyor.
Koşu yarışı yapacağız hızlanmayı. Sizi bekliyorum.
Ya ben geçtim orayı, pardon ama. Evet, Gökçe de geçti.
Pardon, Elif'i yanlışlıkla G'ye götürdüm ama. Şimdi bak bunu yavaş gidelim. Bekle gitme. Deliler ya. Ben de gidiyorum hadi.
Gel. <laughs> Biz vallahi hemen gidelim. O uçtun. Arkadaşlar bitiriyoruz diye düşünüyorum. Video çok uzun oldu. İnşallah sıkılmazsınız. Arkadaşlar helikopterle gidiyoruz. Arkadaşlar paraşütle atlama challenge. Uy, nereye atlayacağız? Yer varmış. Yere yere yere. Koşun. Bıraktım paraşütü. Şimdi yine açtım. Yine bıraktım. Açtım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir tane.
Bugün videonun sonuna geldik.
Gelin havada görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, bir parkurun daha sonuna geldik. Gökçe'yi oyun atmış. Neyse. Gökçe sen de oradan bay bay de.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.